Allah'ım, ben her halimi sana bıraktım. Sen beni kullarının eline bırakma. Ben senin merhametine sığındım. Sen beni kullarının insafına bırakma. Yalnızlığı sevecek kadar şu dünyada çok haksızlık gördüm. Ne olur sen beni iki dünyada da yalnız bırakma.
Allah'ım, yoruldum sana geldim, darıldım sana geldim, kırıldım sana geldim, yıkıldım, dağıldım, mahvoldum sana geldim. Hiç geri çevirmedin, yeter kulum demedim. Ben sana ettiğim dualarda hiçbir zaman cevapsız bırakılarak mahrum kalmadım Rabbim. Ben istedim sen verdin, ben kaçtım sen verdin. Ben geri adım attıkça sen bana ikram ettin. Vurmadın yüzüme günahlarımı, namazsız, secdesiz sabahlarımı. Düştükçe düzelttin hatalarımı, rahmetinle sardın yaralarımı. Ya Rabbi, ne olur herkes bıraktığında sen beni bırakma. Ya Rabbi, ne olur herkes benden yüz çevirdiğinde sen benden vazgeçme. Ya Rabbi, unutur da hataya düşersek sen bizi bundan hesaba çekme. Amin, amin. Allah, yoruldum sana geldim, darıldım sana geldim, kırıldım sana geldim, yıkıldım, dağıldım, mahvoldum sana.
Eyüp sabrım yok benim. Yusuf değilim kuyuda. Yusuf'unu kaybeden Yakup da değilim. Meryem gibi hiç susmadım ben. Öylesi aşağılanmadım. Kocası Firavun olan Asiye de olmadım. Ne Hamzalığı bilirim Rabbim, ne de Musablığı. Benim onlardan bildiğim o güzel dualar. Şimdi onların adıyla, onların yakarışlarıyla sana yalvarıyorum ya Rabbi. Gönlümdeki kederi, kalbimdeki hüznümü, zihnimdeki şüpheyi, geçmesini dilediğim tüm hastalıklarımı yok et ya Rabbi, yok et ya Rabbi. Öyle ki hiçbirinden zerre eser kalmasın.
Zora düştüm ama Rabbime sığındım, atlattım. Dara düştüm, yine Rabbime sığındım, atlattım. Bir başıma kaldım, yine ne yaptım? Rabbime sığındım, atlattım. Dostum tarafından sırtımdan hançerlendim. Onun vefakarsızlığını gördüm ama yine ona sığındım ve yine atlattım. O yüzden bu kainatta bir şeye hamd edeceksem ben, beni kendisine sığınmaya layık gören Allah'a.
Geçecek, geçecek. Nasıl geldiyse bu dert öyle gidecek. Nasıl yanıyorsa için öyle sönecek. Nasıl dökülüyorsa gözyaşların öyle yüzün gülecek. Hiç üzülme, içini ferah tut. Çünkü bir gün mutlaka Allah sana hak ettiğini verecek.